İşi kafanda. Z işi kafanda. Bırakma, Arslan geliyor. Kafan suplu, bırakma onu. Arslan'ı bırakma. Z işi kafanda kanka. Pars de, deskent yok. Bırakma, deskent yok. Sol taraftakini torbasını tekrar içi kalarak Z işi kafanda.
Yapıştırıyor.
Maçus Style yetmişte. yetmişte Maçus Style yetmişte. yetmişte. Kafan tekrar sol. Önünden gelen tut kanka pro'yu. Aldım on. Çık kal burada, kal burada, kal burada, kal burada. Sokma. Kafan tekrar suplu. İçe kal. Kapa. Geri gel bak. Bir tur geri gel bak. Bir tur geri gel. üç, iki, bir cesleri patlar ki. Arkaya patla cesleri. Patla. Patla bırakma. Mage ne yapıyorsun amına koyayım? Zetara. Bırakma şimdi. Kirve, kirve malisi. Z işi sadece. Bırakma. Morningstar. Sokma, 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 sokma. Zetara. İçe bırakma. Rivalas çık geri. Geri çık. İki partlar. Çık geri. üç, iki, bir. Patla seksenler. Arkaya patla, aldım ben onu. Aldım onu. Devam et Zeta. Arkaya doğru kaçmaya devam et. Arkaya doğru kaçmaya devam et. Kanka arkaya doğru kaçsana. Niye yana kaçıyorsun?
Anda böyle rivali alırlar.
Kaç, durma. Durma Zetra bırakma. Dön arkaya tekrar dön arkaya. yetmişerek bırakma. Koş. Skandal.
Bunlar kim lan?
Skandalı bırakma yetmişe.
Öldürek bunları.
yetmişe skandalı bırakma tur. Kirve. Kirveyi bırakma. Kirve desin. yetmişte. Kirve.
Bana çek.
yetmişte. yetmişte bırakma. Bırakma. yetmişte. Tut influx'u arkadan. Rivolas çık geri. Malisi Rivolas çık. Çık.
Eli kırık.
Aldım doksan altmış. Çık geri. Geri çık. Geri çık. Aldım doksan altmış. Çık geri. C S'ler birlikte hazır ol. üç, iki, bir patla C S'ler arkaya. Arkaya patla C S. Patla. Ben aldım bir on. Alamadım. Şimdi aldım on. Zetra bırakma influx'u.
Oğlum, çok güzel ya.
Yürü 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 yürü. Rezil ke rezil. Rezil ke gel. Çık geri şimdi. Solun var. Çık geri. Çık geri. Sağın var. Çık geri.
E, Hareket bana bir şey hatırlatıyor bak.
Kafan tekrar suplu.
Giriyor,
üç, iki, bir patla seksen lira. Patla Zesken patla. Patla Zesken. Patla. Aldım o ben tekrar. Zetra bırakma Arsak. Ne yapıyorsun amına koyayım? Bırakma şu Salam Alis'i. yetmişte. Zetra kafandaki Pars'ı bırakma.
Oğlum adamlarla dalga geçecek yani ölmedin ya.
Pars'ı bırakma. Bırak. Pars'ı Pars paraziti bırakma Pars'ı. Zetra sağda içe kalarak. Geri çık. Kör var mı kanka? Kafan tekrar suplu. Çık geri. Geri çık. Geri çık. Bak geri çıkın bir tur. Geri çıkın bir tur. Bir tur geri çık. Çık geri.
Nasıl zorlarına gittiyse.
Abi Angel varsa üç beşe giriyorlar ama.
Çık geri. Bekle bekle. Encir'i de götüreceğim. Bekle kal.
Var ya, ben bende yok.
Kal. Kanka mageler köyler arası çık geri kafan. üç, iki, bir, seksen, seksen C S patla.
Lan burada bir link atamaz salak merdiven. Burada bir link yok lan.
seksen C S patla. yetmişte. yetmişte bırakma yetmişte. yetmişte bırakma. Bilerek oynattım. Aldım Zetra arkana bırakma. Turtu. Zetra sadece kafanda. Maçuslarla paraziti. yetmişte kürdeyim. Beni oynat kanka. Çok güzelsin. Zetra arkana. yetmişlerek bırakma. üç, iki, bir varsa patla seksen yoksa yetmiş ona. Aldım on. Bırakma.
Reziller.
yetmişlere yetmişe bırakma. yetmişe sağda yetmiş at bırakma. Arda'nın kafası influx malisi. Zetra kafan tekrar suplu.
Rezil mi rezil mi?
Kafan tekrar suplu. Aldım kürümü.
B K C topluyorum ben.
Gel şimdi üç üç bir gel gel üç bir Encir'le gel üç bir gel. Encir'i bastım gel.
Ben senin elini aldım.
Mana çek mana çek mana çek çek bana mana çek kanka tor bastım üç birden çıkma çıkma üç birden torlu bırakma.
Çok çektim çektim.
Aldım o tekrar aldım. Aldım onu da. Devam et üç beşe. Koş şimdi ileri. Koş koş aldım doksan altmış aldım doksan bir al.
Oh.
Mage koş mage koş koş mage koş. Koş mage. Ölme sakın. Encir bas encir bas aldım oka. Devam et aldım oka. Gel Rivolaz'a gel gel Rivolaz'a gel Rivolaz'a gel. Paraziti Malisi kirve dön kirve dön kirve. Kirve kirve süperli.
Kulübe süperli süperli.
Kirve süperli gel kirve kirve gel kirve gel.
Malisli.
Tor bastım Rivolaz'a dön.
Ha, uzun metrajlı film amına koyayım.
Dön Rivolaz'a dön Rivolaz'a dön. Dön Rivolaz'a dön Rivolaz'a dön. Dön. Gel kirvenin başına. Kafan tekrar suplu. Nerede oğlum bunlar?
Aa.
Nerede oğlum bunlar?
Tecavüz!